Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir video ile karşınızdayım. Nedir? Arkadaşlar Standoff'ta sonunda şey serisine başlıyoruz. Ney bu? Vallahi artık Standoff'ta Ranked serisine başlıyoruz. İnşallah şu oyunu kazanırız. Şimdi arkadaşlar ben normalde videoları daha erken atacaktım. Böyle bayağı bir gün falan video atmadık. Hatta o yüzden bugün iki video atacağım. Ben bir kere zırhla başlıyorum. Haberiniz olsun şeye. Bakalım inşallah kazanacağız. Şöyle birazcık ses verelim. Tamam. Şimdi öncelikle ben 4 oyun attım galiba toplam. 5 mi 4 mü? Kanka ben niye vuramadım bunu hiç? Onu vurdun sen. Bravo. Bomba düştü. Şuradan bir tane gelecek, onu arıyorum şu anda. Bir tane AFK var. Öldü zaten. Güzel aldık round'u ya. 3 vs 1. Eko round da alamaz herhalde. Hangi silah lan bu? O P350. Yerden P350 bulduk. Güzel. Şimdi bu adam nerede oğlum? Oğlum almış lan. O zaman B'de bir yerde. Şurada şurada. Hoppa, adam beni tokatladı. Allah! Kaybetme round'ı. Vur onu. Çok iyi. İşte bu. Helal takım. Bravo. Bravo. Hatta şöyle bir videodayım da yazalım da görsünler. VP. 4 tane lüs falan aldım yaklaşık, onu biliyorum. <laughs> Başka bir bilgim yok. Şimdi FAMAS almam. UMP alacağım. Bomba almayacağım. Şu an adamların üstüne koşuyorum çünkü adamların silahı yok. Eğer silahları varsa zırhları yok. Kanka yani o kill'i bende nasıl kalmadı anlamadım. Silah herhalde 10 vuruyor. Arkadan geliyor bir tane şuradan. Hayır, aşağıdan geliyormuş.
Oğlum bu ne kadar iğrenç bir silah. Bana daha da düzgün bir silah lazım ya. Skinli UMP 45. UMP 45 kötü, skinli UMP 45 daha iyi ya. Daha fazla vuruyor, haberiniz olsun. Şaka yapıyorum tabii ki. Adam neredeymiş? Adam göremiyoruz bak. Bak. Bir ant böyle herkesten fazla vurmamız yok mu? Oğlum bu silah. Ya atıyorum abi ya. Bu ne abi, oynanmaz. Silahla oynanmayacağız yani. Harbiden oynanmaz. Chat. Hadi bakalım. Mid'den pikleyen var. O pikleyeni vurmaya çalışacağım. Hoppa. O nasıl flash? Güzel mi de benden. Benim için aslında. Oğlum adam bırakın lan. Helal takım. Silahlar tabii çöp bunlar. Arkadaşlar yakında eğer savaş biletini tamamlarsam, burada son 6 gün var gerçi ama belki bir şekilde tamamlarsam savaş biletini satın alacağım ve çok güzel bir video çekeceğim. Eğer yani kutu açılımı videosu çekmeyi planlıyorum, haberiniz olsun. Ama işte tamamlarsam ki çok zor o da. Niye çok zor? Çünkü bir dakika şu bombayı atalım da. Flash'ı yedi her türlü de. Da oğlum ben vuracaktım onu. Şu an yani adamlarla dalga geçerek oynuyoruz. Ki ben oynayamıyorum, adam göremiyorum çünkü takım hepsini temizliyor. Şimdi bak söveceğim az kaldı bak, takım şey yapmıyor yani. Bizi hiç düşünmeden oynuyor. Ayıptır. Bir tane de tabanca çekelim. Allah Allah. Ne diyordum ben? Ha, savaş bileti tamamlamam çok zor çünkü 6 gün falan kaldı ve ben daha yeni oyun kasmaya başladım. Bilmiyorum, şu an sadece görevleri yapmaya odaklanacağım. Eğer yapabilirsek. Çünkü savaş bileti gerçekten bayağı karlı diğerlerine göre. Çünkü mesela sizin 18 liraya aldığınız bir şeyden 4, 5, 7, 8 tane falan veriyor. Ve savaş bileti yanlış bilmiyorsam 25 lira falan yani 25 lira. Oğlum ben niye adam göremiyorum? Allah. Beyler ben M4 sevmiyorum, ondan vuramadım adama. M4 sevmiyorum. Yani bahanemiz de bu olsun. Dediğim gibi öyle bir şey yapılabilir, alınabilir ama bilmiyorum. Yani doldurursam eğer, fullersem böyle ben seri seri kasacağım o şeyi, savaş biletini. Eğer baktım fullleyebiliyorum, şey yapacağım yani, alacağım. Oha o ne oğlum öyle. HS'ye bak bizim adamın attığı. Bir tane B'de var. Koş.
Burada burada burada. La oğlum ya. O ne kanka? O flash ne? Sırf adamı kendisi kesecek diye flash attı ya. Bu ne oğlum, ben adam göremiyorum. Başlık belli. 10'a 0 yendik. Her şeyimiz de var ki ne alsak. Yani dediğim gibi öyle kutu açılımı videosu yapmak istiyorum. Ben normal bedava yani oyunun bize verdiği şeyleri de biriktiriyorum. Coinleri de biriktiriyorum. Onlarla da alacağım. Dediğim gibi şöyle güzel bir kutu açılımı yaparsak aslında. Allah. Nereden geldi o flash görmedim ki. Oha lan. Nereye gitmişiz lan? Şurada var bir tane. Bizim adamlar ölsün diye dua ediyorum. Adamları biz vuralım. Yani en kötü kendi adamlarıma sıkacağım şimdi bak. Bak. Nerede lan bunlar? Bak base'ine pusmadıysa bir şey bilmiyorum. Bir şey bilmiyorum. Herif A'ya plant etmiş. Duyamıyorum ha. Videoya çok ses gitmesin diye ses kasmıyorum hiç. İzleyin bombayı. Psikolojik bomba. Baba burada. Heaven 6. GG. Haritadan oynayacaksınız arkadaşlar oyunu. Haritadan. Sen ne anlatıyorsun? O bizim adam. Ben de görüyorum. 7-0. Bakalım 10'a 0 yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu arada şöyle bir seri de yapacağız. Yani şu an bu serinin içinde. En kasabildiğimiz kadar rank kasacağız. İşte sıfırdan başladık ve elmas mıdır artık en yüksek rank neresiyse oraya doğru kasacağız. Ben de kendime internet aldım. Daha düzgün video çekelim diye. Bakalım. Bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bütün takım buradan gidiyorsa biz de gidelim. Demek ki adamlar buradan geliyor. Vurabiliriz. Onu. Tövbe tövbe. Oğlum hepsi burada lan. Ama yani adamlar burada mı diye baktık, hepsi burada. Bir anda evin içinde çıkınca ilk ölümümüzü gerçekleştirdik oyun boyu ya. Tüh, hiç ölmeden aslında olurdu yani. Yani aslında öyle bir video başlığı. Gerçi 10'a 0 yendik daha OP ya ama. Bilmiyorum bu nasıl oyun oldu anlamadım. Şahsen ben çok bir şey yapmadım ama kazanıyoruz. Mesela ben bu oyunu atacağım. Niye? Çünkü ben bir oyun 25 vurdum. Bakın 25 vurdum. Bu oyunda da 10'da bitiyor yani. Öyle çok adam vuramıyorsun ya. 25. Ben Valorant'ta bazen 15 vuruyorum. 25 vurdum. 9-4'ten 10'a 4 yenildik. Ay, 10'a 9 yenildik. Ben tabii sinirlenmeyen şey değil. Bir kere bir el girdik. İki kişi kaldık. Takımdaki üçünün üçü de AFK bıraktı. Bir tane Türk vardı yanımda. Onunla biz kaldık sadece. Ya dediğim gibi arkadaşlar garip garip şeyler oluyor. Bir el girdik kazandık da yani ben oyuna pingim çıktı. Videoyu kapattım. Tilt oldum. Sonra düzeldi de işte.
Öyle öyle garip garip şeyler oldu da bu oyunu yükleriz herhalde. Bizim adam çözemeyecek bu arada. Ne yaptı anlamadım ama. Herif adam A'ya kaçtı, bizim adam B'deki bombayı hala çözmüyor. Boşuna el verdik. Ne alalım? Şunu alalım. Ben bu silahı çok sevmiyorum ya. Ben AK-47 ile iyi oynuyorum. Bu arada arkadaşlar bu map'te Sandstone map'i zaten de. Terörist başlamak bence çok daha iyi. Niye öyle derseniz. Lan bomba almayı unuttuk. Çünkü arkadaşlar bence bakın tamamen bence siz mesela şu oyunda bombayı koruyunca direkt kazanıyorsunuz. Ya harbi ama çok rahat winliyorsunuz round'ı. Yani çünkü mesela 40 saniye sen ona bir smoke atıyorsun, adam çok rahat bulamıyor. Aynı şekilde şu anda oyunda çok fazla ses kasan birileri de yok. Yani rahat rahat böyle gerçekten şey yapabiliyorsunuz. Bombayı kurunca mesela kardeşimizi, yani şimdi benim bombam da yok, bir tek bu kalmış da. Bak adamın mesela orada olduğunu biliyorum, rahat ilerliyorum. Sola piklemiş olamaz, sağda. Derim öldürmüş bizim adam yani. Salsana kanka şeyi ya. Difüzü sal. Salsana lan. Arkadaşlar şey de yaparız bu arada. Böyle bir ekip kurarız. Discord'dan muhabbetle videolar da çekeriz. Ranked'da. Öyle planlarımız var. Bilgisayardan da belki Valorant ilerleyen zamanlarda çekebilirim. Çekebilirim ama yani çeker miyim kesin bilmiyorum. Bilgisayarı format attık. Yani eğer bilgisayar kaldırırsa zaten ben çekmek istiyorum böyle eğlenceli videolar da, işte bilgisayar kaldırırsa, kaldırmazsa artık yapacak bir şey yok. Şimdi midden rushlanmaz, A'ya doğru giderken B'den rushlayalım ya direkt. Şuradan %100 biri pikleyecek ya. B'ye smoke falan atmışlar. O zaman onu bırak. Neredesin dostum? Şurada var lan bir tane. Ne iş? Baba. Ananı. Arkamdan çıktı tövbe. Bak 5-7 almış. Bunun zırhı yok mesela. Tek atardım ona da. Oğlum round'ı verdik lan. 2 vs 1 bizim çocuk alabilir mi? Rena adlı oyuncusunu at. Niye atıyoruz kanka? Adam AFK. AFK'ymış lan, AFK'ymış. Neyse geldi şimdi. O yüzden 2 at vermedik. Sorun yok. Şimdi arkadaşlar boşu boşuna yine round verdik. Ben şimdi 8-2'den 10'a 8 yenilmeyelim. Yoksa tilt oluyorum. Gidelim seriden bir B'ye plant edelim diyeceğim. Bizim adam yattı aşağıya.
Tamam, üçü de A'da. Ben B'ye kuracağım. Pusacağım ve oyunu nasıl kazandığımızı izleyin. Oğlum adamlar zaten defuse kit almıyorlarsa 10 saniye sadece onların şeyi var. Kurma süresi. Bu arada biz de 4 kişiyiz ha. Şimdi bakın adamların gelebileceği yere pusuyoruz. Bir kişi kaldı, o da A'dan gelecek. Kanka ya hayır ya. Lan bıç yedim. Ya 99 ne oğlum bak. 3 eldir 99 vuruyorum adamları. 99 diye bir hasar yok. Aa 99 ne oğlum? Lütfen ya. 99 çok kötü bir şey abi. İnsanın psikolojisi bozuluyor ya. Oğlum beni sinirlendirdiniz. Beni cinlendirdiniz. Bu round bizde. Bitti oyun, bitti. 4 vurmuşuz. Olsun. Ya dediğim gibi bu oyun şu an bu el harbi böyle oldu. Ben bu videoyu atarım. Şimdi seri seri video stoklamaya başlayacağız arkadaşlar, standoff videolarını. Artık hayırlısıyla ben kendimi tabi birazcık daha geliştireceğim. İnşallah. Bu elde bitti yani. O da son kişi orada. Bizim adamlar vurur herhalde. Şimdi ben yetişebilir miyim bilmiyorum. Tamam, GG. Şöyle bir GG yazalım. Bu videoyu izlerler. Böyleydi. Bu böyle bir videoydu. Mesela ben şimdi rank kasarım ama hepsini koyar mıyım bilemiyorum arkadaşlar. Video oyun oynayacağım. Dediğim gibi şimdi size bak 6. elimmiş bu ve şu an 4'te 2 gidiyoruz. İnşallah 6'da 4 yaparız yani. Salak salak oyun kaybetmem. Ya, videoda oynayacağım bu 10 maçı. Şimdi geri kalan artık 5 maçı diyeyim size. Böyle günde 15 dakika falan sürüyor zaten. Bakayım bir. Aynen 15 dakika falan ki bu oyun böyle direkt bitirmemize rağmen öyle sürdü. Seri seri atarız işte arkadaşlar. Bakalım kaç coin verecek. Mesela 15 verdi. Ben de size şöyle bir şey kasacağız yani. Nedir o? Sandık falan kasıyorum açmak için. Şöyle bir bakalım ya. Bir de arkadaşlar ya böyle bu şeyin siteler falan varsa kasa açtıran bana yazarsanız yorumlarda bildiğiniz memnun olurum gerçekten. Şimdi şu günlük görevler falan var aslında da. Bir sürü mod var lan. Ay bir sürü görev var lan.
Oha, aynen yukarıda aşağıya sel akıyor. Bak yukarıdan çok pis su geliyor.
Daha 3 tane şey olmuş ya ama sorun yok. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Herhalde bu bitecek mi lan direkt? Bence bitmez ya.
Yavaş yavaş geliyorsun, akıyor diyorum.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Şöyle size şeyi göstereyim. Şunlar falan var elimde. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.